Merhaba, ben Ahmet Arslan. Yükselen Yay ve Yay Burçları kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Mart ayını konuşacağız. Kanalıma abone olabilir, yorum yapabilir, beğenebilirsiniz. Evet sevgili yaylar. Sizin için zaten e, geçen aydan kalan konular devam ediyor yine. E, ev aile konuları, e, hobileriniz, bu alandaki gelişmeler ve bu, bu alandaki olacak yeni ay ve dolunayla birlikte burada yaşanacak gelişmelerin ön planda olduğu, tabi ayın üçüyle birlikte Merkür'ün e, hobi alanlarınıza geçmesi ve burada ayın on dördünden Nisan on beşine kadar retro hareketine başlaması, Merkür, Merkür gezegeninin, Venüs gezegeninin ayın birinden Mart birden dokuz Nisan'a kadar yapacağı, pardon çok affedersiniz, on dört Nisan'a kadar yapacağı retro hareket, dokuz Nisan'a kadar Merkür retro hareketini yapacak. Bu hobi alanlarınızda, bu alanlardaki e, yenilikler, fırsatlar, burada alanda başlatacağınız bazı gelişmeler ön planda olacağı bir zaman dilimi. Tabii dış alanda bazı zorluklarınız vardı. Geçen aydan kalan da artık normal bir döngüye girdi. Bazı şeyler orada agresyon normal şekilde ilerleyecek. Bazı <clears throat> eşle veya eşinizin kararları vardı. Eşiniz bir şeyleri bir şeylerde sorun yaşıyordu maddi anlamda. Onun buradaki sıkıntıların düzene girmesi, bazı şeyleri kabul edilir hale gelmesi veya planlanması, ödemeler anlamında, para anlamında <clears throat> kararların alınması iki taraflı belki veya bu bir borcunun yapılanması, taksitlerin düzenlenmesi gibi konular artık netleşmeye bağlandıktan sonra belki bu alandaki stresin de azalmasıyla kendinizi biraz daha hem kendi alacağınız kararlar, evde yapmak istediğiniz şeylere e, harcamalar olabilir, yenilikler olabilir. Tabii ev, ev aile için bazı kar, kararlarınız olabilir. Onları da engelleyebilir. Artık bu, buradan belki size bir destek sağlanacak. Belki maddi anlamda olmasa bile e, buradaki sorunun e, yani olmasa bile derken yani burada bir sorun vardı, istenmeyen bir durum vardı. Belki akışta bir e, kesim oldu. Belki e, Bazı belki duran konuma geçti, belki bir sonuçta bir gelirle alakalı olduğu bir şey olduğu için ya satılma, satılamadan bir şeyler vardı ya bir şeyin bozulması gibi durum veya kira, kiralanmada sorunlar olabilir, <clears throat> pazarlamadaki sorunlardan dolayı olabilir. Burada gelirlerde veya bunların yönlendirilmesindeki ilgili bazı sorunlar vardı. Bunlar da olabilir. Sevgili yaylar, bu sizin artık hem buradaki sorunun çözülmesiyle kendi işinize, kendi evinize, ailenizle ilgilenebileceğiniz, belki bir tatil yapmak istediğiniz bir şey, kendinize vakit ayırmak istediğiniz, başladığınız şeyler var, yapmak istediğiniz şeyler vardı. Ayın birinden itibaren on dört, on üçüne, on dördüne kadar burada bir şeylere uğraşabilirsiniz. Bir, tabii bu yine hem hobiler anlamında olduğu gibi çocuk, aile, çocuklarınız için belki almak istediğiniz bir şey vardı. Çocukla, çocuklar için harcama yapmak istiyorsunuz. Çocuklarla beraber yapmak istediğiniz bir şey vardı. Onlar için bir şey hazırlamak istiyordunuz. Onlara uğraşabileceğiniz bir zaman dilimi olacak. E, zaten Merkür Retrosu da buradaki bir şeyleri de gözden geçirmenizi sağlayacak. <clears throat> Evet. Dilerseniz ayın biriyle başlayalım. Ayın biri zaten dedik. Yeni ay zaten bu alanlarınızda, hobi alanlarınızda evet, hayattan tat aldığınız, zevk, zevk aldığınız alanlar. Bazılarınız tabii <clears throat> bir şeyleri yeni hobilere başlayabilirsiniz. Yeni sanatsal faaliyetler. Hem yeni ay burada oluyor hem e, Koç burcunda zaten başlangıçlar, yeniliklerin burcudur. Sizin, sizin de coşkunuzun, şey, enerjinin buradan aldığınız durumlar var. Burada bir şeyleri ya, yay burçları çok gönüllüysen çok hobili insanlardır. Çünkü çok değişik şeyleri yapmaktan zevk alırlar. Ee, çocuksu bir şey tatminsizlikleri vardır burada. Bunu da yapayım, bunu da yapayım, bunu da yapayım. Hobiler konularında hem sabırsızdır, hem hazzı yüksektir, hem de agresyonu da yüksektir. Biraz mücadeleli sporları da severler. Bakalım neler olacak. Evet, ayın üç ile beraber zaten Merkür de bu alana giriş yapacak. beş altı ister istemez zaten dedik hem bu alana destek, maddi alanına destek sağlanacağı, işte bazı gözden geçirilmesi gereken durumlar var. yedi sekiz bunları gözden geçirin. dokuz on başlaması için daha uygun zamanlar. Ayın on üç on dört dedik, Merkür, pardon, Dolunay bu alanlarda olacak. Bazı belki hobilerinizde bazı şeyleri başlatılması veya burada bazı şeylerin vazgeçip değişik şekilde yeniden bir şeye başlaması, farklı bir alanda başlanması profesyonel anlamda olabilir. Bunun değiştirilmesi, bundan <clears throat> kazanç sağlanması, e, tabii yöneticiniz de aslında bunun yakın iletişim alanlarında bazı haberler alıyorsunuz. Bazı bu alanda da gelişmek istediğiniz şeyler var. Bunları da artık ilerletiyorsunuz. Sizin bu daha kendinizin belki bunu, bu ilişki katarak, ortaklık katarak yapabileceğiniz, çoğaltarak, yani daha bireyselden sayıyı çoğaltarak ortaklaşa genişletebileceğiniz durumlar, belki bunun için karşı tarafla hep beraber bir mücadeleye gireceğiniz durumlar var. Olumlu anlamda yani başlatmada yani yaptığınız işte sayının çoğalması, e, ekibin kuvvetlenmesi gibi durumlar da olabilir. Evet. on beş dedik, Merkür retro harekete başlıyor. Merkür retro harekete başlamasıyla birlikte e, bu tabii yine Koç burcunda gerileme yapacak. Hem maddi anlamda bazı e, harcamaların çoğalacağı, beklentilerin artacağı, e, buradaki belki istek, isteksizliğin de çoğalacağı, dediğim gibi belki sayıdan, belki sayın, sayı da olabilir, belki ortakların durumundan da olabilir ve değişik değişken burçların e, bu dolunay zaten çok e, etki alacağı için bunu siz daha iyi bir şeyden yaşayacaksınız artık. Evet. Bir de zaten bu başlattığınız şeylerde, yeniliklerde bazı değişiklikler vardı, bazı kararlarınız vardı. Bunlarda bazı şeyleri ön, öne almanız gerekiyor. Veya için değiştirmeniz gerekiyor. Bazı iç Merkür Retrosu'ndan, Venüs Retrosu'ndan dolayı hiç yanlış bir şeyler almış olabilirsin. Yanlış ekipman olabilir, yanlış cihaz olabilir. Ee, yani bu artık başlayacağınız veya başladığınız spordaki veya aktivitedeki, organizasyondaki şeyin çeşitliliği artık siz, ya sizin kişiliğinize göre veya boyunuza göre belki uzunmuş. Artık bu spor olduğu için belki cihazlarda yanlışlık olabilir, uzun olabilir, kısa olabilir, ağır olabilir, hafif olabilir gibi bunlara dikkat edilmesi gereken durumlar var. Bunları gözden geçirilmesi, yani burada yani karar veren kişilerin iyi karar verme, doğru karar veren kişiler olması, Size bu alanda dışarıda hem maddi anlamda hem de agresyon anlamda yardım edecek arkadaşlarınız dinlemeniz gerekiyor. Bu arka planda size destek verecekler. Burada e, yapılanmanızda daha kalıcı olmanızı sağlayacak insanlar var. Bunları sözlerini dinlemeniz gerekiyor. Bazı bunların sınırlarını e, belirliyorlar. Bunlar sınır belirlemede de iyiler. Bunlar e, neyin nasıl yapılacağını da çok iyi biliyorlar. Bunlar size destek de sağlayacaklar dediğim gibi. Birlikteliğinize veya takımınıza artık e, kalabalık durumlarda olduğu için hmm, evet e, zaten ayın sonuyla birlikte buradaki de-, değişik bu durumu e, kaliteli hale getirerek de artık gözden geçirerek olgun bir şekilde olgun bir hale getirmemiz gerekiyor. Bunun için çabalayacağız. Bu ayın yirmi beş, yirmi dört, yirmi beş tarihlerinden sonra artık akış bu yöne doğru olursa hem elimizdeki daha kaliteli olacak. Kendimizi daha motive olmuş hissedeceğiz. Bir dahaki ay zaten bu alandaki çalışmalarımızın ilerlemesi bu devam edecek. Bunu zaten daha <clears throat> ayın, pardon, yılın ortalarına doğru daha verimliliğinin farkına varacağımız zamanlar olacak. Evet, sizler için de güzel bir ay olması dileğiyle sevgili yay burçları, bir dahaki ay görüşmek üzere.